Evet sevgili arkadaşlar, Bülent Uluer ile Sağlık ve Güzellik programına hoş geldiniz. Bugün serinin ikinci programını çekmekteyiz. Bunda size geleneksel ve tamamlayıcı tıp dallarından birisi olan akupunktur hakkında bilgi vermek istiyorum. Akupunktur özellikle Çin'de yapılan bir tedavi yöntemidir. Daha sonra tüm dünyaya yayılmıştır. Akupunktur biz de Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu eğitimleri alarak 10 seneden beri bu tedavileri Türkiye'de uygulamaktayız. Akupunktur nedir derseniz, aku iğne, punktur ise batırma, yani iğne batırarak yapılan tedavilerin genel adı akupunkturdur. Akupunktur nerelere yapılır? Vücutta özellikle baştan ayağa kadar hayali meridyenler vardır. Bu meridyenler üzerinde organlarla ilgili noktalar vardır. Bu noktalara iğneler batırılarak o organdaki sorunun çözülmesi sağlanır. Bu vücut akupunkturunu daha çok Çinliler yapmaktadır. Bir de kulak akupunkturu vardır. Kulak akupunkturu ise Fransız Nogier tarafından bulunan bir tedavi yöntemidir. Kulakta vücudun birebir aynı eşdeğer noktaları bulunmaktadır. Fakat kulak çok ufak bir bölge olduğu için ve 1500'e yakın nokta olduğu için bu noktaları tespit edip ona göre tedavi yapmak lazım. Çünkü yanlış bir noktaya yanlış bir iğne batırılırsa o tedaviden fayda görülmediği gibi yan etkiler ve zararları da bulunmaktadır. Kulak akupunkturunda biz dedektör kullanmaktayız o noktanın tespitinde ve dedektörden alınan sinyal doğrultusunda kulak akupunkturunda altın veya gümüş iğneler kullanılarak altın yapmak istediğiniz işi arttırmak, gümüş ise azaltmak için kullanılmaktadır. Ve bu yönde kulak ve vücut akupunkturunun tedavi olarak bir farkı bulunmamaktadır. Şimdi biz akupunkturu nelerde kullanmaktayız, hangi sıklıkla kullanmaktayız? Bu konularda sizlere bilgi vermek istiyorum. Akupunktur tedavileri genelde haftada 2 seans yapılmaktadır. 10 seans ila 20 seans arası değişmektedir. Akupunktur tedavilerindeki en önemli ihtiyaç genelde ağrı tedavilerinde kullanılmaktadır. Bu tedavilerde özellikle bel, boyun fıtıklarında, sırt fıtıklarında akupunktur tedavilerinin yanında lazer tedavileriyle birlikte yapılmaktadır.
Diz tedavili, diz hastalıklarının tedavisinde çok etkilidir. Ayrıca elde tenisçi dirseği, kolda golfçi dirseği gibi, donuk omuz gibi şikayetlerde akupunkturu çok tavsiye ediyorum. Bunların yanında tabii akupunkturu biz migrende kullanmaktayız. Migrende, şiddetli baş ağrılarında odak noktalara akupunktur yaparak, iğneler batırılarak o noktanın aktifliğini ortadan kaldırılarak hastayı ağrılarından kurtarmaktayız. Akupunkturun bir başka etkisi ise obezite tedavisinde çok etkilidir. Obezite tedavisinde iştahı azaltarak, iştah merkezine iğneleme yaparak, bunların yanında diğer başka noktalar, mide noktası, abur cubur noktası, kalın bağırsak noktası, depresyon noktası, akciğer noktası ve şemmen dediğimiz genel hayat noktalarına iğneleme yaparak hastanın yemek yeme ihtiyacını ortadan kaldırarak, iştahını azaltarak yemesi azaltılmakta. Vücut da bu sırada hazır yiyecekler, vücut kendisi içerisinde bulunan yağları ve diğer maddeleri harcayarak kilo vermesini sağlamaktadır. Akupunktur o kadar derya bir denizdir ki sevgili arkadaşlar, akupunkturla tedavi edemediğimiz hastalık yok gibidir. Kadınlarda tüp bebek tedavilerine destek tedavisi olarak akupunktur yapmaktayız. Bu özellikle uterus ve tüplerin kanlanmasını arttırarak yumurtanın sperm tarafından döllenip uterus dediğimiz rahim yatağına çoğalması, büyümesini sağlayarak çocuk oluşumunu arttırmaktadır. Bunların yanında süt yeni doğum yapan kadınlarda, hamile kadınlarda, doğum sonrası süt verme problemi olan kadınlarda biz prolaktin noktasına altın iğne batırarak onun süt vermesini sağlamaktayız. Pompa ve süt pompası gibi aletlere gerek kalmadan bebeğin süt emmesini sağlamaktayız. Bunların yanında akupunktur mide rahatsızlıklarında, depresyon rahatsızlıklarında, sinir rahatsızlıklarında çok etkilidir. Ağza mideden ekşi ve acı su gelmesi dediğimiz reflü hastalığında akupunktur yine çok etkilidir. Bu tedavilerin yanında vücutta diğer rahatsızlıklarda, cinsel problemlerde çok etkilidir. Bu tip tedaviler vücudun yapısına, şikayetlere göre tabii ki kısa sürede olan tedaviler değildir. Ama biz bu tedaviler beraberinde kesinlikle şey yapmamaktayız. Hastanın doktoru tarafından verilen tedavinin kesilmemesi, şikayetleri düzeldikten sonra tedavinin kesilmesini sağlamaktayız. Bel boyun fıtıklarında, sırt fıtıklarında, ayrıca <clears throat> akupunktur noktalarına soğuk lazer dediğimiz yurt dışından gelen cihazlarla lazer akupunktur tedavileri yapmaktayız. Bu tedaviler özellikle buradaki fıtığı küçültüp sinire olan basısını azaltmakta ve sinir basısı ortadan kalktığı için ağrı da ortadan kalkmaktadır. Bu tedaviler hem normal akupunktur hem lazer akupunktur aynı seans içerisinde yapılmaktadır ve bu tedaviler aşağı yukarı bir saat civarında sürmektedir. Bu hastalarımız, yurt dışından gelen hastalarımıza da bu tedavileri yapmaktayız ama hastalarımızın aklında şöyle bir şey kalmasın, bu kısa sürede olacak bir şey değildir. 10 seans veya 20 seansta, yani bir ay civarında veya 1,5 ay civarında sürmektedir. Yani bir seansta tedavi olayım, iyileşeyim diye bir uygulama bulunmamaktadır sevgili dostlar. Akupunkturun yan etkileri var mıdır? Tabii ki akupunkturun bugüne kadar 5000 yıllık bu Çin tedavi yönteminin hiçbir yan etkisinin olduğu görülmemiştir. Ben de 10 yıldan beri akupunktur yapmaktayım ve ben de tedaviler sırasında hiçbir hastamda bir yan etki görmedim. Yani görmedim ve çok önermekteyim. Akupunkturun yanında biz el ayaklarda sinir sıkışmaları, karpal tünel tedavilerinde akupunktur yapmaktayız.
Göz rahatsızlıklarında, bağırsakta, kalın bağırsakta, astımda akupunktur tedavileri çok etkilidir. Bu tip tedaviler için Osman Bey'deki muayenehanemde tedaviler yapmaktayız. Bu tip şikayeti olan tüm hastaları Osman Bey'deki muayenehaneme bekliyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa telefon numaramdan bana ulaşıp sorabilirsiniz. Ayrıca akupunktur tedavileri öncesi yapılan tüm muayeneler kliniğimizde ücretsizdir. Muayenelerinizi yapıp size bir tedavi planı oluşturup ücret konusunda bilgi verip eğer tarafınızdan onaylanırsa tedaviye geçmekteyiz. İstenmediği takdirde bu muayene ücretsizdir. Hepinizi Osman Bey'deki muayenehaneme bekliyorum.